Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu oynuyoruz. Bed Wars gireceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Burada ben mavi seçeceğim. Burada zaten biri daha varmış. Hemen. Şurada ah be. Niye en baştan başladım? Neyse bir de her düştüğümde yeniden başlayacağım. Hoba hoba hoba. Başlıyor. 3, 2, 1 ve başladı. Ya shift basmayı unuttum. Şöyle çeksin bir gidelim. Ortadakileri toplayayım. Bizimki yapıyor. Yeşiller hepsi oldu. Arkadaşlar aha. Aha. Oba şöyle. Şu da öldü. Eyvah. Biz bunları nasıl kıracağız? Tamam onu. Ah, öldüremedim onu. Heh. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 3 oldu, 14, 15, 16. Tamam. Hemencik şuradan gidelim. Sarı bize gelmeye çalışmış. O zaman sarıyı bir öldürelim.
Olmadı ya. Kurtaramadım. Şu bizden. Aha. Bizimkiler yeşili kırmaya gidiyor ama öldü. Sarı geliyor. Sarı. Gel lan. Gel. Geliyorum lan, bekle. Bir de ben bunu öldürürüm. Hemen şuradan blok alalım. Arkadaşlar ben sarıyı kıracağım. Hemen ortadan devam. Buraya kadar ulaşamam. Bizimki yap. Bunlar niye atlıyor ya? Neyse blok almaya gidelim yine. 3, 2. Ben şu anda ortadayım. Atladım. Yeşil de ölecek. Ya oğlum adamın yarım kalbi var ya. Maviye katıldım yine. Allah olmadı. Ya niye tutunamıyorum ben oraya ya? En baştan başlayacağım. Her düştüğümde bu sefer cidden 6. saniyede buraya geldiysem çok hızlıca olmadı ya. Ya Hemen döndük yere. Bu sefer de böyle kaplayacağım. Böyle daha iyi oldu. Adam yatak bende yazdı. Tamam. <clears throat> Ya yine 9 oldu. 10, 11, 12. Aldığım şeyler bundan sonra orada çıkıyor. Ya yine düştüm. Kırmızı kırılmış. Kırmızıyı kim kırdı? Kırmızıyı kimse kırmamış. Elmas'a gitsinler. Ben de bir blok kasayım. Ben şurada beklerim. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu videonun yorumu açık olabilir. Ama uygunsuz şeyleri YouTube almıyor. Ondan dolayı bence bir de şimdi bu videoyu izleyenler benim kanalıma gidip şey yapabilir. Shorts'lara bakabilir. İlk başta bir tane var. Onun yanında hemen neydi? Bir tane şey var. Link var. Link dediğim şey yani. Bir şey anlatıyorum. Anlattıktan sonra normal Minecraft'ta sürüm ve şey oynayacağız. Renk savaşları oynayacağız.
Hemen gidelim. Vah, yeşil bize geliyor. Olmadı ya. Kırmızı yerine sarıya gideceğim. Sarı da ortaya yol çekmemiş. Sadece şey olan biz miyiz? Evet. Ben nasıl gideceğim? Yatağımızı kırdılar sarılar. Benim sarıyı öldürdüm. Ah ya yeter ya. Hep ben ölüyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Abone olup ve like atmayı unutmayın.